Bu ikinci videomuz çünkü kapandı. <laughs> Yapma. Şimdi bu videomuzda yapacağımız şeyler, ilk başta bunu devam ettireceğiz. Egemen bir dakika. Çünkü bunu bitiremedik, size de bay bay diyemedik. Çok pardon. Daha sonra Egemenciğim, e, Egemen'in yaşındakiler için bunları sayacağız. Alfabeyi sayacağız. Daha sonra denge oyunu oynayacağız. Araba oyununu söz vermeyeyim ama burada arabalarımız var bu şekilde. Burada böyle kolla hareket ettiriliyor falan. Bunları oynayacağız ama söz vermeyeyim bunun için. Ablacığım lütfen şımarma. Video. Ee, dengeyi söylemiştim. Aa arkadaşlar benim çok sevdiğim Matrax oyunun topu nerede?
Onda top yok, top yok. Top yok ki.
Neyse ben yine de göstereyim, alırsınız siz. Tanıtımını yapalım yine de. Ee, World Champions e, Matrax oyuncak e, futbol oyunu deseniz her yerde çıkar. Daha sonra arkadaşlar son oyunumuz olarak ise ne yapalım Egemen, hadi ona da sen karar ver.
Eee, zombicilik.
Yok, zombiciliği yaptık.
O zaman şimdi
Neyi?
bir katil olsun, bir de insan olsun, e, onun evinden kaçmaya çalışsın.
O şimdi burada olmaz ama şunu yapabiliriz.
Ne?
Arkadaşlar çok güzel bir oyun buldum. Ne yapacağız biliyor musunuz? Kral Şakir. Bunu oynayacağız. Ve sonunda da çocuklarımız.
Ben oynayamam o zaman. Kral nasıl oynayacağım?
Neyse. Güzel olacağız. Mesela sen Kral Şakir olacaksın falan. Neyse ben onu sonra anlatacağım. Ve sonuncu olarak da çocuklarımızın uyku saati geldiği için kitap okuyup bu videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İsterseniz top oynamayabiliriz. Sonra ne demiştik? Ne oynayalım demiştik? Jenga. Hadi Egemen Jenga oynayalım.
Her Jenga'da tank ve zombi.
Yok. Jenga'ya söz verdik. Gel. Şimdi bize üzül kırılırlar. Gel. Oo.
Blok yapmayalım.
Arkadaşlar biz bir durduralım. Hemen dizip geliyoruz. Bence yardım et.
Tank yapacağım ben.
Bence yardım et. Arkadaşlar şimdi Jenga'ya başlıyoruz. Kameramanımız burayı gösterecek.
Dur yapalım.
Şimdi Egemen ilk küçükler başlasın ama vallahi dağıtma, çok uğraştık.
Devyen zaten çıkıyor. Bir oldu.
Arkadaşlar ben alıyorum.
Hadi.
Ortasını bozmayayım. <laughs>
Geçeceğim.
Of bir dakika arkadaşlar, çok zorlandım.
Çıktı çıktı. Dışarıdan çıktı.
Aa, ben alacağım.
Şuraya biz geri koymayacağız.
Ay ödümü koparttın anne. Öyle değil.
<laughs> Evet, şimdi sıra sende.
Sessiz sessiz.
Oraya düzeltme. Ha bak şunu al. Şuna değdin. Ha, onu mu aldın? Tamam, ben senin için alıyorum. Hı.
Ah o benim. İki oldu.
Şunu alıyorum ben. Egemen sıra sende.
Ay yok onu. Onu da.
Şunu alabilirsin. Şunu şunu.
Üç aldım ben bu, baba bu arada arkadaşlar.
Kesin düşecek.
Hayır düşer düşer. Ve ben kazandım oyunu. Ben.
Vay!
Son bir oyun yapalım ve de kapatalım videoyu. Oyna.
Arabaya mı söz vermiştik? Arkadaşlar merhabalar. Araba yarışına size söz vermiştik ama şimdi...
Hayır bu benim. Şu, şu benim sesim.
Hayır hayır bu senin. Bak ben takayım.
Ben benim parmağım hareket etmiyor. İlk önce ben takayım, iyi takayım. O ben tak.
Tamam çek elini. Elini çek, tamam ikisini de ben takacağım. Arkadaşlar kamera... kamera...
Ben
<laughs> Arkadaşlar ben buraya geçtim.
hala.
Hı.